UmayTarot00 adresinden herkese merhabalar. Bugünkü bakacağımız konu aşk hayatıma kim geliyor? Geçmişten birisi mi, yeni birisi mi? Karakteristik özellikleri neler? İsim ve burç. Bunlara da bakacağız. Şimdi iki deste halinde yapacağız. Bir mor destem var. Şöyle çok güzel çizimleri olan bir deste. Bir de yeşil orman destesi var. Çizimler böyle. Ben seçtiğinizi düşünerek mor desteğiyle başlıyorum. Hadi bakalım. Birinci desteği seçenler, aşk hayatınıza kim geliyor? Geçmişten mi, yeni biri mi? Karakteristik özelliği nasıl? İsim, burç. İsim derken harfler yani. Peki en doğru cevapları almaya niyetlenerek tarot okumanıza başlıyoruz. Hadi bakalım. Bakalım bakalım neler gelecek bugün. <clears throat> 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi birinci desteği seçenler, aşk hayatınıza kim geliyor? Çok canı yanmış, çok kalbi kırılmış birisi geliyor. Yıkılan kuleyle açtık. Ha, bu bana problem getirecek, bu bana da gözyaşı döktürecek manasında değil. Canı çok yanmış, aşkın ne demek olduğunu biliyor. İlişkinin ne demek olduğunu bilen birisi geliyormuş gibi görünüyor. Geçmişi geçmişte bırakmış, boşanmış olabilir, nişan atmış olabilir, ayrılmış olabilir. Burada deneyimler yaşamış bir kişilik geliyor. Peki ne zaman geliyor onu da söyleyelim. 8'li bir vakitte geliyor. 8 gün, 8 hafta, 8 ay, ayın 8'i, 18'i, 28'i gibi vadelerde. Burada özellikle ateş enerjisini çok yoğun verdi kartlar. Bir koç, aslan, yay bu enerjide birisi geliyormuş gibi görünüyor. Ama bu kişi geçmişten birisi değil. Onu söyleyeyim. Bu yeni tanışacağınız birisiymiş gibi görünüyor. Ve burada tanışacağınız bu kişi ilkin böyle <clears throat> biraz şey gelebilir size. Yok ya, bunun ilişki gibi bir niyeti yok. Bu adamın veya bu kadının ilişkiyi veya işte bir ilişkiye yatırım yapma böyle bir niyeti yok. Bak ilk önce böyle hissettirebilir, düşündürebilir ama ne dedik? Yıkılan kule, canı çok yanmış. Önce anlamak isteyecek, güvenmek isteyecek. Önce kafasında onu tartacak, düşünecek ve onun sonrasında harekete geçecektir. O yüzden acele etmenize gerek yok. Şimdi burada birinci desteği seçenler, eğer geçmişten birini bekliyorsanız hayır, geçmişten birisi gelmiyor. O zaman yeniye odaklanıyoruz. Burada yeni birisi 8'li bir vakitte hayatınıza giriyor. Hadi bakalım.
Şimdi karakteristik özelliklerine bakalım. 2, 3, 4, 5. Hadi buna biraz daha 6 ve 7. Şimdi bu kişinin karakteristik özelliklerine baktığımızda ilkin şöyle bir enerjiyi veriyor. Eğlenmek, keyif almak, hayattan o eğlence hakkını almak isteyen birisi. Yani böyle sus pus oturup suratını da asıp konuşkan olmayan birisi değil. Eğlenceli, keyifli, hayatta deneyimler yaşamak isteyen birisiymiş gibi görünüyor. Eğer sizin de hani böyle şu an enerjiniz evde oturmak, arkadaşlarla belli çerçeveler içerisinde vakit geçirmek falansa yok, bunlar bitiyor artık. Daha hareketli bir evreye geçeceksiniz bu kişiyle tanıştıktan sonra ve bu kişi para kazanmayı bilen birisi. Onu da söyleyeyim. Yani el yeteneği de olan, para kazanmayı bilen, paranın değerini bilen, hani tamam yiyelim, içelim, eğlenelim ama bir taraftan da hani birikimimizi de mutlaka yapalım veya <clears throat> gerçekten kaliteli bir şeyler olursa para harcamaktan kaçınmayan birisi ama öyle ıvır zıvır için de para harcayacak birisiymiş gibi görünmüyor. Ve burada sizinle tanışma enerjisinde bu iş konuları vasıta olabilir. Özellikle sizin atandığınız yerde <laughs> olabilir. Sizin tayin olduğunuz bir yerde veya onun tayini, onun ataması sizin olduğunuz yere gelir. Bakın burada bir parasal konularla alakalı tanışma durumu söz konusuymuş gibi görünüyor ve aşıklar. Hadi bakalım, aşıklar kartını yakaladık. Bir yerde aşıklar kartı varsa tutkuyla başlayacak bir ilişkiyi anlatır bize kartlar. Ve evlilik kararı alınabileceğini anlatır. Şimdi burada çevik, atak, gözünü budaktan sakınmayan bir kişi, güçlü. Hani böyle şu dönemin erkekleri gibi değil, babasının prensesi diyoruz ya, ha, öyle bir enerjisi yok. Yani böyle hafif ne denir? Maçomsu mu denir? Öyle bir enerjisi var ve kişi <clears throat> içten bir enerjisi var. Evetse evet, hayırsa hayır. İstiyorsa istiyorum, istemiyorsa istemiyorum. Bakın bu enerjide olan birisiymiş gibi görünüyor. Pratik bir kişiliği var. Sorunları çözmek, bozulanı tamir etmek, ne bileyim işte pratik bir enerji, hemen 2 dakikada hallediyor. Belki de çok güzel yemek yapan birisidir. Hemen böyle ortaya birkaç malzemeden bir şey çıkarabilen birisidir olabilir. Yani ve burada bir taraftan da kişinin karakteri açısından Böyle sempatik bir enerji. Toplumun her kesimiyle çok rahat bir şekilde konuşabilecek, hemen sosyalleşebilen birisi olduğunu anlatıyor kartlarımız. Burada özellikle erkek için uzun boylu, ince yapılı ve kemikli bir yüz yapısı olduğunu söyleyebiliriz erkek. Kadın için ise uzun omuzlarda saçlar, koyu kahve, kestane saçlar, yuvarlak bir yüz ve biraz nasıl denir bu? Kalın ve büyük bir ağız, kalın dudaklar ve büyük bir ağız diyebiliriz kadınlar için. Erkekler için ise burada sivri uzun bir burun diyebiliriz. Bakın böyle fiziksel özellik olarak da bunları söyleyebiliriz. Başka bakalım ne söyleyebilirmişiz bu kişinin karakteri hakkında. 2, 3, 4 ve 5. İletişimi çok yüksek olduğunu söylemiştik. Dostluğu dostluk, düşmanlığı da kesinlikle düşmanlık. Onu söyleyeyim. Liderliği elinde tutmayı seven birisi. Yani tabii ki size söz hakkı verecektir ama hani daha çok onun dedikleri oluyormuş, olmalıymış gibi bir enerjisi var. Böyle onun için güzellik, dış kabuk önemli değil. Onun için daha çok böyle zeka önemli. Sapyoseksüel de olabilir. Zeka önemli. Yani sıradan ve basit konuşmalar, sıradan muhabbetler bu kişiye göre değil. Onu söyleyeyim. Bir taraftan baktığımızda ise birazcık bir kararsızlığı da var. Yani o mu iyidir, bu mu iyidir? O iyi ise şöyle şöyle, o iyi ise böyle böyle. Birazcık kararsızlık enerjisi varmış gibi görünüyor. Burada kişi adalet, doğruculuk bu konularda gerçekten hiç kimseye eyvallahı olmayan birisi. Adaletli ol, doğru söyle canımı ye hesabı, böyle bir enerjisi var. Ve kişiye baktığımızda cesur, becerikli, çevik, böyle zorluklardan yılmayan bir karakter olduğunu söyleyebiliriz. Veya böyle güçlü, temiz kalpli, başkalarının düşüncelerini hızlı bir şekilde anlayan ve doğru bir şekilde kavrayan, kibar ama sınırları olan da birisi. Şimdi övdük, hadi birazcık da gömelim. Burada tembel bir enerjisi var. Şimdi çalışınca, para kazanınca okey ama evin içerisinde belki de hani çalışınca tam çalışan, dinlenince tam dinlenen bir enerji var. Hani orada bir tembel diyebiliriz. Burada konfor alanından çıkmak istemeyen, konfor alanını kendi yaratan birisiymiş gibi görünüyor. Bazen böyle gerçekleri işine geldiği gibi anlatan, gösteren birisi. Onu da söyleyeyim.
Ve burada bir kılıç uşağı bize diyor ki biraz böyle dik kafalı olabilir veya kendini ifade etme biçimi sanki her an böyle kavgaya hazırmış gibi. Her an böyle ne diyorsun ki sen ya falan gibi yükselebilecekmiş gibi. Bak dış görünüş böyle. Böyle zora, bazen duygusal anlamda zora gelemiyor ya. Yani sıkıldım, öf tamam hadi tamam bitsin. Böyle bir enerjisi olabilir. Bitsin derken muhabbet bitsin, tartışma bitsin manasında. Böyle değişik bir karakter. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. <clears throat> Şimdi fiziksel ve karakteristik özelliğini de böyle verdi kartlar. Şimdi hadi bakalım. Buradan isim ve burç bakacağız. Hadi bakalım. Peki hadi bakalım harflerden. Denenenen. Harf A. A harfi. İsminde A harfi var. Hadi bakalım başka. Başka. Şunu iki tane geldi. B. Allah Allah. B harfi. A, B. Bu da C geliyormuş. <laughs> C geldi. İsminde A, B, C harfleri var. <laughs> Peki hadi burçlara bakalım. En başta kartlar bize burcu verdi. Hadi bakalım. Burçları görmüştük ama başka? Aslan. Peki aslan enerjisi. Zaten ilk bakımda da koç, aslan, yay olabilme enerjisini anlatmıştık. Peki başka? Başka ne olabilir? Ay öyle bir katlamışım ki. <laughs> Oğlak. Hadi. O parayı sevmesi, maddiyatı sevmesi, kalite enerjisi Oğlak. Çok şaşırtmadı açıkçası. Hadi son bir burç daha alalım. Koç. Haydi. Birinci desteği seçenler gümbür gümbür bir ateş geliyor. Hadi bakalım. Koç enerjisi. Peki. Birinci desteği seçenler, bakımımız bu kadardı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Instagram sayfasına da gelmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Merhaba ikinci desteği seçenler. Aşk hayatıma kim geliyor diye bakıyoruz bu bakımımızda. Geçmişten mi, yeni birisi mi, karakteristik özellikler neler, isim ve burç enerjisine de bakacağız tabii ki. Şimdi en doğru cevapları almaya niyetlenerek tarot okumanıza başlayalım. Aşk hayatınıza kim geliyor? Hadi bakalım.
Destenin enerjisini açtık ve başlayalım. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5. İkinci desteği seçenler aşk hayatınıza hava, su ve ateş. Bu enerjilerden biri geliyor. Hava, su, ateş. Şimdi burada özellikle çok az bir kısmımız için söylüyorum bunu. Çok az bir kısım için geçmişten birisi geliyor. Özellikle burcu kova ise, özellikle burcu ateş ise, yani koç, aslan, yay ise kova ve ateşin altını çizdi kartlarımız. Geçmişten biri geliyor. Ha dersiniz ki ay yok ben istemiyorum. Geçmişten birini istemiyorum derseniz de <clears throat> burada dediğim gibi hava, ateş ve su. Yani hava ikizler, terazi, kova, su, balık, akrep, yengeç, ateş, koç, aslan, yay enerjisinde birileri geliyor. Çoğunluğumuz için %85'imiz için yeni, %15 için ise geçmişten birisi. Peki şimdi burada ilkin aşk hayatınıza gelen kişiyle alakalı böyle bir kararsız kalacakmışsınız gibi görünüyor. Yani iyi hoş ama bilmiyorum ki olmalı mı? Hani bu kişi olmalı mı? Bilmiyorum. Çok böyle içime sinmedi de diyebilirsiniz, beğenmedim de diyebilirsiniz, fikir çatışması da yaşıyoruz diyebilirsiniz. Ama sonrasında burada bir kupa onlusu var. Bize diyor ki arzuların, isteklerin, hedeflerin, hani o ortaklık enerjisine girdiğinizde hedeflerimiz benziyor, fikirler benziyor, gelecekteki arzular birbirine benziyor. Yani konuştukça, iletişimi sağladıkça aslında birbirine çok yakın <clears throat> iki karakter olduğunu veya ilişkideki beklentilerinin birbirine çok benzeyen iki karakter olduğunu görerek bu ilişkiye başlayacakmışsınız gibi görünüyor. Ve bir taraftan da ilişkiye başlarken korkularınız olabilir. Onun da korkuları olacak diyor kartlar. Yani o da ben hazırım, hadi gel bir ilişkiye başlayalım şeklinde gelmiyor. Onun da korkuları var, kaygıları var. Onun da böyle bir tamamlanmama korkusu varmış gibi görünüyor ama yine de o şansı veriyorsunuz birbirinize. Peki ne zaman oluyor bu? Bu 9'lu bir vakitte olacakmış gibi görünüyor. 9 gün, 9 hafta, 9 ay, ayın 9'u, 19'u, 29'u gibi vakitlerde yeni birisi çoğunluğumuz için, çok az bir kısım için ise eskiden olan birisini anlatıyor kartlar. Peki 2, 3, 4 ve 5 karakteristik özelliklere bakıyoruz. 6 ve 7. Şimdi karakteristik özelliklere baktığımızda ise öncelikle kişi manevi anlamda tam bir kırılma yaşamış, tam bir değişim dönüşüm yaşamış. Hastalanmıştır, bir kaza geçirmiştir, sevdiği birini kaybetmiştir. Bir şey olmuş ve bu kişi o eski kişi olmaktan artık vazgeçmiş. İnanılmaz bir manevi değişim ve dönüşüme girmiş bir kişilik. Yani bu kişiyi sorarsanız doğrunun da ne olduğunu tecrübe etmiş, yanlışın da ne olduğunu tecrübe etmiş. Ve karşımızdaki kişi için kartlarımız diyor ki <clears throat> o çok centilmen, böyle şey gibi değil ama su enerjisi gibi değil, su enerjisi gibi değil. Evet centilmen ama güçlü de bir karakter. Hani böyle hemen kendi kabuğuna kaçıp saklanan bir karakter değil. Önce bakıyor, izliyor, gözlemliyor, anlamaya çalışıyor. Sen ne anlatıyorsun? Sen geçmişte ne yaşadın? Geçmişte ne oldu? Veya senin gelecekteki fikirlerin ne? Öyle çok konuşmayı sevmeyen, daha çok sizi konuşturmayı seven birisiymiş gibi görünüyor. Anlat anlat, dinliyorum ben. Annenle ilişkini, arkadaşlarınla ilişkini, işte geçmişteki ilişkileri ben anlıyorum, sen anlat. O anlıyorum dedikçe siz de anlatacaksınız ama belli bir sınırda da kalmanızı tavsiye ediyorum. Kişi sizin konuşmalarınızdan bu ilişkide ne olacağına karar verecekmiş. Ve burada karşımızdaki kişi nasıl anlatalım? Böyle şey bir karakteri var. Dışarıdan soğuk, mesafeli ama içi böyle <laughs> yumuşacık gibi, anne poğaçası gibiymiş gibi görünüyor. Ve burada sorumluluk alabilen, titiz bir karakter. Şimdi titizliği temizlik, yemek, ütü bunlarda da olabilir. <clears throat> Veya titizlik karakteristik olarak öyle herkesle konuşmayıp herkesle bir şey paylaşmayan bir karakter de olabilir. Akıllı birisi, dürüst bir yönetici diyor burada kartlar bize bu kişi için. İnce ruhlu, cömert ve rahat bir kişilik. Rahat bir kişilikten kastım ise öyle kötü manada değil. Karşımızdaki kişi tamam sorun değil, çözümleriz, sorun değil, hallederiz. Dur bakalım ne yapabileceğimize bir bakalım enerjisinde. Tutumlu, paranın değerini bilen, ileri görüşlü, başka ne söyleyebiliriz? Yenilikçi, öğrenme isteği olan bir kişilik. Bazen de böyle kibirli davranışları olan, onu ben en iyi ben bilirim ya, ona en iyi ben çözümlerim gibi böyle bir bazen kibirli bir bakış açısı, bazen bazı konularda dar bakış açısına sahip bir kişi. O zaman burada otu çek, köküne bak, ailesine. Bu hayatınıza girecek olan kişinin ailesine odaklanın. Kişiyle değil de asıl ailesiyle anlaşabilir misiniz, anlaşamaz mısınız? Dar görüşlülük bize oradan gelir çünkü.
Bazen böyle artık eskimiş fikirleri savunan birisi. Bilmiyorum artık bu burada ne demek istiyor ama eskimiş fikirleri savunan birisi. İşte atıyorum tamamen. İşte kadın anne olduktan sonra çalışmamalı diyebilir. Kadın yanında eşi olmadan araba kullanamaz diyebilir. Ne bileyim hani eskimiş fikirler. Bazen böyle karşımızdaki kişi çok sabırlı, çok doğrucu, geleneklere saygılı, ne bileyim hani düşüncelerini toplumsal veya ahlaki değerler üzerine böyle nutuklar atarak anlatan birisi. Ama bazen de böyle aman olmasa da olur deyip hani o anlatıyor ya işte ahlak şu bu falan, bazen onun böyle şey olduğunu görebilirsiniz. O savunduğu fikirlerin tam tersi hareket ettiğini de görebilirsiniz diyor kartlar. Umarım çok büyük olaylar şeklinde olmaz. Peki. Şimdi burada karşımızdaki kişi bazılarımız için esmer, uzun boylu, burnu ön planda, kaşlar hafif böyle ne denir? Kalkık mı denir? Kavisli kaşları olan kirli sakallı bir erkeği veriyor. Bazılarımız için ise tam tersi beyaz tenli birisini veriyor. Beyaz tenli yuvarlak yüzlü bir kişiyi veriyor. Özellikle kadın için ise uzun kızıl saçları veya sarı kızıl saçları olan birisi olabilir. <clears throat> Ama bu ikinci desteği seçenlerin her biri için uzun boy veya orta boylu diyebileceğimiz birileri düşüyor. Yani erkeklerde uzun boy ama kadınlarda orta boy ve bazılarımız için ise başka ne söyleyebiliriz? Bazılarımız için ise beyaz ten çok ön planda, zarif küçük eller, küçük ağız, küçük burun, böyle hani kalemle çizilmiş gibi güzelliği olan kadınlar görünüyor. Başka ne söyleyebiliriz? Başka da bir şey yok. Peki hadi bakalım. İsim. Bakalım. Burç. Şöyle iyice bir karıştıralım. Demin A, B, C çıktı. <laughs> Bilmiyorum onun olma olasılığı nedir ama şöyle iyice bir karıştıralım. Peki hadi bakalım harften başlayalım. Şimdi aşk hayatınıza gelecek olan kişide ne var? V harfi var. V, Vedat, Vesile, Vildan, Vahit. Ne bileyim ilk aklıma gelenleri söylüyorum. Peki başka M, Mustafa, Merve, Mehmet, Müyesser. <laughs> Bilmiyorum nereden geldi. Peki başka I, Ilgıt, Ilgın.
I. I ile isim var mı başka? Bilmiyorum. Peki hadi Burcu'ya bakalım. Şimdi Burç'ta ay Başak. Titiz birisi diyordu ya kartlar. Titiz, sorumluluk alabilen iyi bir yönetici. Başak geliyor. Hadi bakalım. Peki başka? Boğa. Boğa enerjisi. Para. Şöyle mi netleştirdim? Ve son. Öyle bir katlamışım ki. Hah, ikizler. Dananın. İkizler geliyor. Hadi bakalım hayırlısı. Artık iş nikah masasında mı biter, tımarhanede mi biter bilemeyiz. Peki. <clears throat> İkinci desteği seçenler, bakımımız bu kadardı. Beğenip yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.